Beşinci tablet. Orman bütün görkemiyle karşılarındadır. Derken dev Humbaba görünür. Ne diye geldiniz buraya? Ölümünüzü mü arıyorsunuz? Der. Gılgamış korkmuştur. Enkidu onu yüreklendirmeye çalışır. Sonunda zorlu bir boğuşmanın ardından canavarın işini bitirirler. Ormandan kestikleri koca koca sedir ağaçlarını Fırat üzerinden Nippur'a götürmeye hazırlanırlar. Ormanın kıyısında öylece durup sedirlerin yüksekliğine bakarlardı. Girişe elverişli bir yer araştırarak. Humbaba'nın gelip geçtiği yerde bir açıklık vardı. Yolları düzdü, belirgindi. Sedirler dağını gördüler uzaktan. O tanrılar barınağını, İrmini tanrıçanın tapınağını dağın ötesine doğru yayılıyordu. Göz alabildiğine yemyeşil dallar. Çok hoştu gölgelikleri. Ortalık burcu burcuydu yaydıkları kokudan. Orman öylesine sık çalılarla kaplıydı. Sedirler, burcu burcu ballı kular. İki konak genişliğinde bir hendek dolanıyordu ormanı ve üçte bir uzaklıkta başka bir hendek. Yaklaşık 30 dize okunamıyor. Eksik yerler iki yiğidin ormana girişini, Humbaba'yla karşılaşmalarını anlatıyor. Humbaba ağız açıp konuştu. Dedi ki Gılgamış'a, gel de bana meydan oku diye Gılgamış, kafasızlar, deliler akıl vermiş olmalı sana. Hey Enkidu, babasını bilmeyen balık dölü, kaplumbağalar gibi ana sütü emmemiş olan sen, İlk gençliğinde uzaktan gözetlerdim seni ama yanına yaklaşmazdım özellikle. Seni şimdi tutup öldürsem içim açılır. Gılgamış'ı buraya sen getirdin de ondan. Bir düşman, gözü dönmüş bir yabancı. Onun Gılgamış'ın göğsünü parçalayıp yem diye atsam gerektir kartallara, akbabalara. Gılgamış da ağız açıp konuştu. Dedi ki Enkidu'ya, kardeş, Humbaba yüz değiştirdi. Boyu, posu, yüreğim şu anda Ama Enkidu ağız açıp konuştu. Dedi ki Gılgamış'a, kardeş ne demek ola ki böyle ötlekçe konuşmak? Ne diye ağzına kapak vurursun, gizlersin kendini? Şimdi tek bir çıkış yolu var. Erimiş bakırı tam kalıba dökme sırası. 2 saat ısıtıp bir o kadar soğutunca dehşet salmak, yıkım salmak istersen ayrılma buralardan, geri dönme. Daha beter vur. Yaklaşık 30 dizelik bir boşluk. Enkidu, Gılgamış'ı yüreklendirmek için ona bir şeyler söylüyor olsa gerek. Anlatı yeniden başladığında Gılgamış Humbaba ile konuşmaktadır. Gılgamış Humbaba'nın önünde onun başına vurdu. Yeri çiğniyorlardı tabanlarıyla. Hermon'la Lübnan'ı çökertir gibiydi sarsıntıları. Ak bulut kara oldu. Ölüm sis gibi çöküyordu üzerlerine. Ve Şamaş Humbaba'ya karşı büyük fırtınalar kaldırdı. Kuzey rüzgarı, güney rüzgarı, doğu rüzgarı, batı rüzgarı, üfüren rüzgar, bora rüzgarı, kasırga rüzgarı, kötü rüzgar, toz rüzgarı, öldürücü rüzgar, don rüzgarı, fırtına, hortum. Üzerine çullandı 13 rüzgar, kararttı yüzünü. Ne ileri gidebiliyordu ne de geri. Gılgamış'ın silahları karşısında. Yaşam tutkunu Humbaba dedi ki ona, sen çocuktun daha Gılgamış. Annen seni ve şuradan iniyordun. Bu dağın kralı Şamaş'ın buyruğu altında büyüdün. Ah sen Uruk yüreğinin oğlu Yüce Gılgamış. Her buyruğuna baş eğeceğim. İstemediğin kadar ağaç vereceğim sana. Kokulu mersin çalıları bile vereceğim. Kentinin yapılarını süslemeye yarar hepsi de. Ama Enkidu ağız açıp konuştu. Dedi ki Gılgamış'a, dinleme kardeş Humbaba'nın sözlerini. Yalvarmalarına aldırma. 30 dizelik bir eksiklik. Humbaba canını kurtarmak için Enkidu'yu yola getirmeye çalışmaktadır. Bilirsin sen Gılgamış'ın nedir amacı? Orman üzerine düşüncesi ne? Bilirsin sen onu yumuşatmanın yolunu. İstersem öldürürdüm seni şu dipsiz ormanımda. Boğazlayıp yem diye atabilirdim kurda kuşa, yılana, çıyana. Şimdi senin elinde beni kurtarmak Enkidu. Gılgamış'a söyle de canıma kıymasın.
Ama Enkidu ağız açıp konuştu. Dedi ki Gılgamış'a, şu sedir ormanları gözcüsünün bitir işini. Kardeş, gebert şunu. Çağrısını yüce Enlil duymadan daha, bize kızmadan büyük tanrılar daha, Enlil, Nippur'dan, Şamaş'ta, Larsa'dan Humbaba'yı yenmiş olmanın sonsuz onurunu pekiştir hemen. Dördüncü sütunun sonu, beşinci sütunun başında yine 30 dizeye yakın bir eksiklik var. Bu eksikliğin bir bölümü eski bir kaynakta şöyle. Onlar edemesinler, bu da öteki de kocayamasın. Enkidu da Gılgamış gibi ulaşamasın kıyıya. Enkidu ağız açıp Gılgamış'a dedi ki, kardeş boşuna konuştum, beni dinlemedin sen. Öldüreceğim Humbaba'yı. Bunun üzerine Gılgamış Enkidu'ya dedi ki, bir terslik olur da Humbaba'yı alt edemezsek ormana dağılıp gider parıltıları. Bunlar dağılınca da aydınlık biter. Enkidu Gılgamış'a dedi ki, kardeş kuşu tutarsan yavruların işi kolaydır. Çayırda koşuşan yavrular gibidir o parıltılar. Nasıl olsa arar buluruz. Vur ona, yeniden vur öldüresiye, yardımcılarına da vur öldüresiye. Yoldaşının sözünü tuttu Gılgamış. Aldı baltayı eline, çekti kemerinden kılıcı, vurdu Humbaba'nın boynuna öldüresiye. Ve arkadan yetişince Enkidu, üçüncü vuruşta devrilip gitti Humbaba. Sessizlikte yitip gitti parıltıları. Gözcü Humbaba'yı yere serdi Gılgamış. İki konak öteden sedir ağaçları inledi. Onu yere serdi Enkidu yoldaşıyla bir olup. Orman uğuldadı, sedir ağaçları inledi. Orman gözcüsünü yere serdi Enkidu. Böğürtüsünden titredi Hermon ve Lübnan. Dağlar sarsıldı, doruklar titredi. Böyle gitti ölüme sedir ağaçları gözcüsü. Dağılıp yok oldu yedi parıltısı da. Gılgamış 100 okkalık bir yükü sırtına vurup daldı ormandan içeri. 20 okkalık bir ağ, 80 okkalık bir kılıç. Anunnaki tanrıların gizli barınağına daldı böylece. Asurbanipal kitaplığından gelen 5. tabletin son bölümü kırık. Uruk kazılarından çıkan oldukça sağlam bir tablet bu eksiği bir parça kapatıyor.
Gılgamış ağaçları keserken Enkidu işaret koyuyordu kütüklere. Enkidu ağız açıp konuştu. Dedi ki Gılgamış'a, kardeş, ulu bir ağacı devirdik. Ucu göğü deliyordu, o kadar yüksek. Bir kapı kanadı yap ondan. Boyu 90 karış, eni 30 karış olsun. Kalınlığı 2 karış. Ara bağlantıları ortada, altta, üstte 15'er karış olsun. Nippur'a götürelim Fırat üzerinden onu. Nippur bayram eder sevinçten. Bir sal yapıp çattılar ve Enkidu salın üstüne çıktı. Humbaba'nın kesik başını getirirken Gılgamış.